Ayağıma buz şişesi koydum ve bakın ne oldu. Bu numarayı yapınca olanlar inanılmaz. Ayaklarınızda çok ağrı var mı? Öyle mi? O zaman bu harika numarayı deneyin. Böylece ayaklarınız size çok minnettar olacaktır. Ama az kişi bilir ki buz vücudumuza çok faydalıdır. Bu yüzden bugün size buzun neler yapabileceğini göstereceğim. Ayağınıza buz şişesi koymak çılgınca gelebilir ama değil. Endişelenmeyin. Bazı sporcular kas yorgunluğunu gidermek için buz kullanır. Bu teknik stres ve kaygıyı azaltmak için de kullanılabilir. Ama bizim amacımız bu değil. Ancak benzer bir şey. Bu numara için bir pet şişeye ihtiyacımız olacak. Şişeyi oda sıcaklığında suyla tamamen doldurun. Sonra dondurucuya koyup bekletin. Şişe tamamen donduğunda kullanıma hazır olacaktır. Ayaklarınıza koymadan önce şişenin etrafını suyla silmenizi öneririm. Böylece ayaklarınızı koymak çok daha rahat olacaktır. Buz ağrı ve iltihabı gidermek için mükemmeldir. Kas ağrısı, burkulma veya baş ağrısı çekiyorsanız buz doğal bir etkili çözüm olabilir. Ayrıca buz kan dolaşımını iyileştirmeye yardımcı olabilir. Ayak ağrısının nedenleri aşırı egzersizden ve romatizmaya kadar çeşitlidir. İşte size yardımcı olacak meşhur buz tedavisi. Vücudun ağrılı bölgelerine buz uygulayarak dolaşımı uyarır ve sağlığa faydasını sağlarsınız. Buz şişlik ve morluklarda da yardımcı olabilir. Etkilenen bölgeye buz uygulayarak kan akışını azaltır. Şişliği ve morlukları giderebilirsiniz. Buzun bir diğer faydası da cildi iyileştirmesidir. Buz gözenekleri kapatma ve cilt yağını azaltma konusunda inanılmaz bir yeteneğe sahiptir. Ayrıca kırışıklıkları, ifade çizgilerini ve sarkık cildi yumuşatabilir. Cildi daha sıkı ve parlak bırakarak çözümler sunar. Ayakları buz şişesinin üzerine kaydırmak bu faydalardan yararlanmalarının etkili bir yoldur. Bu tür acil durumlar için her zaman donmuş bir su şişesi bulundurun. Şişenin kaymaması için altına bir havlu da koyabilirsiniz. Bu uygulama ağrı ve iltihabı hafifletmede yardımcı olabilir. Bu işlemi on ile on beş dakika arası boyunca yapabilirsiniz. İsterseniz her gün uygulayabilirsiniz. En çok ağrı hissettiğiniz bölgeye uygulayın. Sadece buzla kendinizi yakmamaya dikkat edin. Ayağın alt kısmında germeniz önemlidir. Bu yöntem buna yardımcı olur. Unutmayın, ayaklar tüm vücudunuzun temelidir. Özenli bakım hak ederler. Meşgulseniz bu ipucunu daha sonra uygulamak için kaydedin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.